Herkese merhaba. Dün gelemedim. Evet, dün biraz işlerim vardı. Şöyle açalım. Bakalım fincanımızın içinde kimler var, kimlerin enerjisi var. Şu an dışarıda çok güzel bir yağmur var. Evet, çok güzel bir yağmur yağıyor. Ben de yağmurun eşliğinde fincanımdaki telvelerin bana ne hissettirdiğine bakıyorum. İşleriniz rast gelsin, güzel insanlarla karşılaşın, hep iyi insanlarla karşılaşın inşallah. İki kişi var. Birbirini böyle çok seviyorlar aslında. Çok seviyorlar ama çok didişiyorlar. Yani her şey için tartışabilirler. Her şey için tartışabilirler. Fakat birbirlerinden de böyle biraz uzaklaştıkları zaman birbirlerinden ayrı da kalamıyorlar. Belki kardeştirler, <laughs> belki de bacanaktırlar. Bunlar kim bilir. Elti olabilirler ama birbirlerini çok seviyorlar. Fakat didişiyorlar. Böyle tatlı tatlı bir didişme var aralarında. Bir yorucu işe kalkışmışsınız. Bir yorucu işe kalkışmışsınız ama böyle Hızır gibi biri yetişiyor size. Belki de o işi onunla birlikte tamamladınız, bitirdiniz. Yorucu bir işe kalkışmışsınız. Hem zevk alacaksınız hem yorulacaksınız. Hani öyledir ya. Bazen böyle bir iş yaparsınız, her zaman yaptığınız işin dışında bir şeydir. Bundan hem zevk alırsınız hem de çok yorucudur. Hem de insanlar böyle değişik şeyler yaparak başkalarına ne yaşadığını görürler. Güzel olur öyle. Sizi şaşırtan birisi var. Böyle hani çok eskiden tanıyorsunuz, çok böyle her şeyini biliyorsunuz ama gitmiş. Böyle memleketten gitmiş, gelince de sanki oraya çok yabancı olmuş. Hani bir Çorumluların bir atasözü vardır böyle. Ben onu çok severim. Ey gidi ektüğüm biçtüğüm nohut der. Köye gitti, köyden şehre gittin de leblebi mi oldu? Aynen öyle işte. Köyden şehre gitmiş, leblebi olmuş birisi var. Şimdi dönmüş, buraları beğenmiyor. Olduğu yeri beğenmiyor. Belki yurt dışına gitmiştir. İşte belki bulunduğu yerden yurt dışına gitmiştir. Yurt dışında efendim oraları beğenmiyordur. Hani bizim Almanya, bizim Hollanda, bizim Amerika derler ya gittikten sonra bazıları. Onun gibi bir şey. Evet işte şehre gitmiş de leblebi olmuş. Gelmiş burada buraları beğenmiyor birisi var, sizi çok şaşırtıyor. Evet, sizi çok şaşırtıyor bu kişi. Kafanızda büyük meseleler var. Çok büyük meseleler var. Bir müddet sanki hepsini bir kenara atmışsınız. Hatta size sürpriz sorunlar bile çıkmış. Ama yine de onları çok fazla böyle bir tarafa atmışsınız. Yani sizi kendinizi rahatlatacak bir şeyler bulmuşsunuz kendi kendinize. Rahatlatacak bir şeyler bulmuşsunuz. Bir müddet uzaksınız oralarda. Bir ceylan var. Ceylan güzellik, müjde, bereket demek. Bolluk demek ceylan. O böyle çipil çipil gözleriyle ne güzel de bakar. Evet, demek ki bir güzellik var size, bir müjde var, bolluk, bereket var size.
Sanki su böyle bazen size nasıl geliyor biliyor musunuz? Su tersine akıyor gibi. Her şey sanki normal yolunda giderken birdenbire terse dönmüş gibi geliyor. Belki de o terse dönmesinde hayır var. O suyun terse dönmesi belki de sizin için hayırlı. Kim bilir orada ya iyi ki de böyle olmuş diyeceğiniz bir şey yaşayacaksınız belki de. Evet, iyi ki de böyle olmuş. Bir yolunuz var sizin yurt dışına gitmek için bir pasaport, vize ama bu pasaportunuzda, vizenizde tamam fakat sizin ayarlayamadığınız bir şey var gibi görünüyor. Kendi kendinize ayarlayamadığınız bir şey var gibi görünüyor. Yalnız böyle yurt dışına giderken valizinize, çantanıza falan da dikkat edin. Sanki böyle ufak bir şey, ufak bir şey var gibi. Bir zaman bekliyorsunuz. Belki bir işi bitirmeyi bekliyorsunuz. Belki birisinden bir haber bekliyorsunuz. Azıcık öyle gecikmiş, kesinlikle sizden geciken bir şey değil. Öyle bir gecikmişlik var. Belki de iş için gidiyorsunuz. Muhtemelen iş için gidiyorsunuz. Eskilerden bir şey böyle eskilerden kendinize bir ders çıkaracaksınız. Belki bir tarih kitabı okuyorsunuzdur siz. Geçmişe dönük bir kitap okuyorsunuzdur. Bir şey çıkaracaksınız ya da anlatılan bir hikayeden bir şey çıkaracaksınız. Kendinize oradan bir ders çıkaracaksınız. Fakat güzel bir geçmiş var. Hani geçmişin de güzelliklerini hatırlıyorsunuz siz. Güzelliklerini hatırladığınız zaman mutlu oluyorsunuz. Bir kubbe var. Bu kubbenin üzerinde bir bayrak var. Başarınızı ilan edeceksiniz demektir. Başarınızı evet herkes görecek demektir. Hem de çok temiz bir bayrak ve temiz bir kubbe var. Böyle bir yükseklik var. Ve şey hani hayalet ama sevimli hayal. Hani sevimli hayalet işte. Casper gibi bir hayalet. Böyle sanki böyle bir bunaldım, alındım, alınganlık göstereceğiniz bir zamanda yavaşça gelip sanki sizin saçlarınızı okşuyor böyle bir rüzgar gibi. Birisinin bir hatırası, bir anısı sizi rahatlatıyor, mutlu ediyor sizi. Tabii ki öyle bir şey gelip de sürtünmüyor bize. Öyle bir şey sürtünse yani ne olur bilemiyorum da. Ama sanki öyle işte, sanki bir sevimli hayalet anılarınızdan, efendim eski fotoğraflardan belki de böyle dinlediğiniz bir şarkıdan gelip sizin saçlarınızı bir okşadığı zaman siz mutlu oluyorsunuz. Öyle hissediyorsunuz. Öyle mutlu oluyorsunuz. Yoksa ki gelip bir hayalet, Allah korusun ya Rabbi. Dünyada olmaz diye bir şey yok, kim bilir.
Uzun boylu bir erkek. Uzun boylu bir erkeğin önünde birisi var böyle. Böyle nasıl birisi? Çocuklu birisi var. Kendi çocuğu değil, kendi eşi değil ama uzun boylu bir erkek çocuklu birine sahip çıkıyor. Belki ona maddi bir yardım yapıyor, belki de ona destek oluyor. Kardeşi, kuzeni, komşusu, hiç tanımadığı birisi, hiç tanımadığı birisi. Yurt dışında yardıma ihtiyacı olan birisi ama çocuklu birisi. Yalnız çocuklu birisi derken çocuğun annesi mi babası mı yanındaki ebeveynini, onu erkek kadın onu kestiremedim. Öyle birisine bir yardımı var bu uzun boylu erkeğin. Bu uzun boylu erkeğin başının üzerinde de yıldız var. Demek ki bunun böyle işlediği bir sevap var. Çok güzel bir güzellik var. Böyle kutsal bir yeri ziyaret etmişsiniz. Kutsal bir yeri ziyaret etmişsiniz. Oranın böyle etkisinde ya da hikayelerinin etkisinde kalmış gibisiniz. Nasıl bir yer biliyor musunuz? Böyle Balıklı Göl gibi. Hani Urfa'nın Balıklı Gölü gibi. Öyle bir yer. Keşke oraları tekrar görebilsek. Öyle bir yer. Orada bir şey var. Bir şeyden etkilenmişsiniz siz. Belki Balıklı Göl, belki başka bir yer, belki başka bir kutsal bir yer. Yani bunun illaki ya okuduğunuz bir yazıdan etkilendiniz ya anlatılan bir şeyden etkilendiniz. Bir şeyden etkilenmişsiniz. Bir müddet onun etkisinde kalacaksınız. Torbanızı doldurmuşsunuz. Torbanız böyle bereket ve bollukla dolu. Maşallah. Çok da güzel bir ay doğmuş size. Çok güzel bir ay doğmuş. Şimdilik sıkıntılarınızı bir şekilde üstünü kapatmışsınız ama onu şöyle bir o bir kabardığı zaman bazen böyle onu tetikleyici bir şey olabilir. O zaman sanki böyle bir önünüze <laughs> zor durulacak gibi geliyor. O bir tetiklenirse eğer. Şöyle tabağımıza da bir bakalım. Ben bu aralar bazen videolarımı geciktirebilirim. Bazen yani bilemiyorum. Dün zaten evvelki günde demiştim ki Allah ne zaman nasip ederse. Evet, Allah dün olmadı, kısmet olmadı dün. Bakın çok güzel, temiz bir aydınlığınız var. Hatta bir araba var. Nasıl bir araba biliyor musunuz böyle? Hani Volkswagen gibi, böyle eski Vosvoslar gibi bir araba. Öyle bir şey. Küçük bir kaplumbağa arabalar gibi bir araba. İnşallah öyle bir arabanın hayalini kuruyorsanız öyle bir araba size geliyor ya da sizin yakınınıza geliyor. Öyle bir araba geliyor.
Müjdeniz var sizin. Evet, para geliyor size. Bir para müjdesi var size. Böyle zarfın içinde bir para var. Gelin arabasının önünü kestiğiniz gibi bir para değil bu. Ama bir zarfın içine konmuş. Belki emeğinizin karşılığı, belki de böyle bir hediye, belki de biriktirdiğiniz bir şey size, bir yerde biriktirdiğiniz bir şey geliyor. Ama zarfın içine konmuş bir para geliyor. Hatta bu para yabancı para bile olabilir. Öyle bir şey var. Azıcık şöyle kabarıkça bir para. Allah bereketini göstersin inşallah. İnşallah bereketini göstersin. Terazi çok güzel bir terazi ama bu terazi sizin kollarınız. Eğer siz bir şey yapıyorsanız ve bunu pazarlıyorsanız siz bir terazi gibi yani doğru tartıyorsunuz. Doğru tartıyorsunuz. Ya da böyle çocuklarınıza paylaştırıyorsanız çocuklarınıza da böyle eşit şekilde paylaştırıyorsunuz. Hak geçirmiyorsunuz. Güzel bir terazi var. Bu terazi sizin kollarınız. Sizin kollarınızda bu terazi. Bir balık böyle yılan balığı gibi gelmiş. Balık balıktır. Yılan balığı da böyle size şifa verecek. Eğer bir derdiniz varsa eğer, bakın bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa bundan bir şey, size şifa olacak bir ilaç olabilir. Öyle bir şey geliyor olabilir size. Öyle bir, yani medet umduğunuz bir yerden çare bulabilirsiniz eğer rahatsızlığınız varsa. Fincanda ceylan vardı ya, burada da var o ceylan. Hatta bu ceylan böyle sizin karnınıza burnunu koymuş. Sanki böyle sizin karnınız, yani böyle bir genç bir kadının karnına doğru burnunu koymuş. Belki de sizin bir hamileliğiniz olacak. Yani genç bir kadınsanız eğer ve hamilelik bekliyorsanız ya da çocuk sahibi olmak istiyorsanız sanki öyle bir müjde var. Bakın şimdi şurada bir kadın, şurada bir kadın. Ceylan'ın burnu da kadının karnında. Evet. Bir bebek haberi, bir bebek müjdesi olabilir. Güzel bir müjde var. Elinde dedim ya sizin hastalığınız varsa belki bir ilaç buldunuz, bir şey yaptınız. Buna sebep olan birisi var. Bu da böyle orta yaşlı bir kadın. Bu kadın sizi bir doktora götürüyor, bir şey yapıyor olabilir. Öyle bir şey var. Bir orta yaşlı kadın var. O kadının elinden, o kadının sebebiyle, o kadının vasıtasıyla size bir medet, sağlık, sıhhat için bir medet geliyor. Bir uçak yolculuğu var. Evet, yurt dışı için bir uçak yolculuğu var. Hem de böyle uzun bir yolculuk. Şöyle yapalım. Allah nasip ederse yine geliriz inşallah. Bu aralar videolarımı biraz aksatabilirim. Çünkü çok fazla internetin olmadığı bir yerdeyim. Sizleri seviyorum.
Şimdilik bu. Neredeyim? Neredeyim? Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesindeyim. Buraya çok sık gelmediğimiz için internet bağlı değil. Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesindeyim. İşte böyle. Bizim köyümüz orası. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne varsa, ne varsa sizlerin, bizlerin olsun. O bilir, onun kesesi dolu. Sen büyüksün Allah'ım. Daha güzel ne varsa sen bize ver.